Beni sahiplenmeyen babamın varlıklarından hakkım olan %51'i istiyorum. %51. Eğer bana hakkım olan %51'i vermezseniz, sizde kalacak olan %49'unu da kaybedersiniz. Sizi benimle beraber en dibe çekmek için elimden ne geliyorsa yaparım. Bırakmam.
Raj. Raj, ne diyor bu çocuk? Sen neden sessizsin? Konuşsana oğlum.
Bu söylediklerinin yalan olduğunu söyle. Herkes içinde mahvedeyim onu. Söyle baba. Dedikleri yalan de lütfen. Söyle.
Yalan, yalan değil. Rano, ben o zaman Rita'nın hamile olduğunu bilmiyordum. Rano, o zaman çocuklarla beraber Amerika'da yaşıyorduk seninle. Ülkeden vize sorunu sebebiyle atılacak.
Yeter. Daha fazla konuşma.
İstediğin o %51 payı vereceğim. Senin olsun. Demek dediklerin doğru. O zaman hakkını almalısın. Bu senin hakkın. Senin gerçek hakkın.
Çok naziksin Rishi ama senden bir isteğim var. Kağıt üzerine geçirelim. Sen de baban gibi kararından vazgeçme diye.
Benim adım Rishi Singh Bedi. Söz verdim mi bitmiştir.
Herkes hata yapar.
Hataymış. Avukatımı çağırıp gerekli imzayı atacağım. Sen de gelip imzalasan iyi olur.
Pekala. O halde sonra görüşürüz.
Rano, üzgünüm.
Anne lütfen söyle benimle konuşmasın sakın.
Babacığım, Rishi ne yapıyor böyle? Ona engel olsana, imzayı atmamasını söylesene.
Hayır. Rishi beni dinlemez artık.
Ne oldu?
Yapmayı düşündüğün şeyi lütfen yapma. Evini, şirketini, mallarını, her şeyi başkasına vermek yani. Rishi bunları aldıktan sonra uğraşmaktan vazgeçeceği ne malum? Daha fazlasını isterse peki o zaman ne yapacaksın? Düşündün mü bunu?
Kimse anlamasa da sen beni anlarsın dedim. Çok üzüntü çekmiş. Başka birinin suçunun cezasını o çekmiş. Bu doğru değil. Bu hiç doğru değil. Bu hatanın bedelini bir şekilde ödeyeceğiz. Senden ricam lütfen anla beni.
Burada anlayacak ne var ki? Yıllardır kardeşinle kurduğunuz bütün emeği bir yabancıya ellerinle vereceksin.
Sahip olduklarım ne hissettiğimden daha önemli olsaydı senin söylediğini yapardım. Ama babam Purap'ın annesi sayesinde işleri kurdu. Purap'ın annesi sayesinde. Belki öfkesi doğru değil ama haklılık payı var işte.
Rishi duygularında kaybolmuş. Purab onun düşündüğü kadar saf değil. Gelip ismini istemedi o. Aileni bir yer istemedi. Gelip sadece para istedi. Rishi'yi durdurmam lazım. Tamam. Beni dinleme, tamam mı? Ne istiyorsan onu yap o halde. Ben gidiyorum. Ama bana biraz değer veriyorsan, biraz bile önemsiyorsan dinle. Anlaman lazım Rishi lütfen. Purab seni kandırmaya çalışıyor. Sadece bu kadar.
İstediğini söyleyebilirsin. Ben kararımı verdim. Bu karara uygun şekilde hareket edeceğim.
Gidip Purab'la konuşmam lazım. Belki başka bir çözüm bulunur.
Rishi oğlum, kendi babam bile bizim ne hissettiğimizi anlamadıysa dışarıdan bir insan nasıl anlar? Buraya sadece para için gelmiş. Para yüzünden de gider işte.
Hayır anne, öyle bir şey değil.
Ahana! Onun tarafını tutma. Her şey apaçık ortada. Gitmek istiyorsa kapı orada.
Harikasın. Nasıl şok ettin onları?
Kapıyı açık bırakmışlar.
Senin sayende.
Anlamadığım, fabrikaya izinsiz nasıl girdin? Yani girip kimyasal maddeyi malzemelerine karıştırdın. Çok fazla probleme sebep oldun onlar için. Öyle ki ellerindeki her şeyi vermeye razı oldular. Fena değil.
Bunları yapmak o kadar da kolay değildi. Eğer aileden biri bana yardım etmeseydi bütün bunların hiçbirini yapamazdım. Onun da Rishi ile sorunları var. Ve ne derler bilirsin. Kaleyi içeriden fethetmek her zaman en iyisi.
Aileden biri mi? Kimden bahsediyor bu? Evden kimin Rishi'yle bir sorunu olabilir ki? Bir de Prab'la işbirliği yapacak.
Bu arada ellerindeki varlıklardan %51 alma fikri de zaten bana o kişiden geldi. Yoksa benim asla böyle bir amacım yoktu. Buraya sadece onları mahvetmek için geri döndüm.
Mahvederken kâr da elde edeceksin.
Kâr değil, hak. Benim hakkım.
<laughs> Ne de olsa yarı kardeşlerisin, yani neredeyse. Ama ne yaparsın? Demek istediğim %51'ini aldıktan sonra onları bırakacaksın değil mi?
Asla, imkanı yok. %51 hiçbir şey. Hayır, Rishi'nin ona yapacaklarım hakkında en ufak bir fikri yok. Ve ailedeki o kişi bana bunlarda da destek çıkıyor. Harika değil mi?
Evet. <laughs>
Rishi'ye Prabh'ın sadece hissesini alıp bu meseleyi kapatmayacağını anlatmalıyım. Çok kötü bir şey yapacak belli ki. Bahsettiği aileden olan kişi de kim bilemiyorum. Kim olabilir bu?
Neden baba? Neden? Neden böyle bir şey yaptın? Bu yaptığın anneme de bize de kötülük değil mi?
Rishi, bu benim hatam oğlum. Bedelini tüm ailenin beraber ödemesine izin vermeyeceğimi bilmelisin. Rishi, bir şey söyleyebilir miyim sana? Bu Purab bana sağlam papuç gelmiyor hiç. Hiç. Demek istediğim adamın bakışları, söyledikleri, yaptıkları hiç güven vermiyor.
Haklısın. Kesinlikle. Ayrıca bu herkes için geçerli. Kimse göründüğü gibi değil baba. Sen bile. Sen beni çok şaşırttın. Güvenimi kaybettim. Ah.
Rishi, oğlum, ne hissettiğini biliyorum. Seni çok iyi anlıyorum. İnan bana. Ama oğlum, Rita her şeyi biliyordu. Tüm bunları benim vize alabilmek için yaptığımı biliyordu. Onun paraya ihtiyacı vardı, benim de vizeye. Ben vizemi aldım, o da istediği parayı aldı. Sonra da ayrıldık. Evliliğimizin sadece bir anlaşmaya bağlı olduğunu çok iyi biliyordu. Bunu biliyordu. Heh. Ben bir hata yaptım. Annene Rita ile evliliğimi söylemedim. Ama ne deseydim ona? Söylenecek bir şey yoktu. Her şey bir anlaşma gereğiydi. Demek istediğim sadece bir an...
Eğer öyleyse Purab nereden çıktı baba?
Oğlum bana güvenmiyorsan da Tanuca'yı dinle bari.
Baba yeter. Kararımı verdim. %51'lik hisseyi Purab'a devrediyorum. Yeter. Kimseyi de duymak istemiyorum artık. Tanuca'yı bile.
Tanuca?
Rishi kimseyi dinlemeyecek babacığım. Beni bile. Purab hakkında söylemem gerekenler olmasına rağmen yine de dinlemeyecek eminim. Şu an çok öfkeli sana. Bu öfkeyle verdiği karardan, hisseleri devretmeye dair karardan kimse onu döndüremez. Kimse bundan vazgeçiremez Rishi.
Tanuca, kızım onu durdurmanın bir yolu var.
Nasıl? Ne yolu?
Yapmaz mısın? Yoksa? Yani hayır.
Hayır, yani yaparım.
Tamam. Ama kızım, bu kolay olmayacak. Emin misin buna? Zor bir şey olacak.
Hayır babacığım. Senin için, Rishi için, bu ev için her şeyi yaparım. Neyse, bu iş keyifli de olacak. Kimsenin aklına hayatta gelmez böyle bir şey. Bunu yapmayı başardığımız zaman arkasından ne gelecek diye herkes çok merak edecek.
Hadi Tanya, neredesin ama? Lütfen, yani basın açıklaması başlamak üzere. Zamanında gelmelisin. Böyle olmaz.
Nasıl görünüyorum?
Hadi ama sen de. Neyse, kimse bakmayacak zaten sana. Bu kadar uğraşmana bile gerek yoktu. Herkesin gözü sadece ve sadece Rishi Singh Bedi üzerinde olacak. Onun yapacağı açıklamadan sonra tüm borsa piyasası alt üst olacak. Görürsün.
Teşekkür ederim.
Hey güzel. Benimle dans eder misin? Üzgünüm. Kendimi tanıtmadım. Ben Purab'ın en yakın arkadaşıyım. Amerika'da. Peki şimdi dans edelim mi?
Hayır. Kimin arkadaşı olursan ol, dans etmeyeceğim. Bunun için bir başkasını bekliyorum.
Hangi şanslıyı bekliyorsun?
Smiley, ona bir şans ver. Tamam mı? İzninle.
Rishi'den hoşlanıyor. Doğru kızı buldum onun için.
Babaanne! Babaanne!
Ah, ay canım, neden bağırıyorsun?
Sen neden buna bu kadar şaşırdın ki?
Kızım, müzik o kadar yüksek ki düğün salonuna çevirdiler burayı. Kulaklarım zonkladı resmen.
Merak etme babaanne, az sonra bitecek zaten. Hem ne derler bilirsin. Battı balık yan gider. Eğlen gitsin sen de.
Bu müzikle mi?
Nerede bu?
Arıyorum. Orada orada. Hadi gel. Gidelim hadi. Dinle, abim sahneye çıktığı anda tüm ışıkları ona çevireceksin, tamam mı? Tüm ışıklar ama. Tamam mı? Anlaştık mı?
Kaçırma sakın, tamam mı?
Harika.
Tamam, merak etme.
Teşekkürler.
Yuvraj, burada gerçek partide değiliz. Bir türlü anlamadınız. Rishi'nin hisseleri Purab'a vermesi kötü ve sen onun yanındasın.
Bir dakika dur, bir dakika. Biz Rishi abim ve kararlarının tamamen yanındayız. Anladın mı?
Manpret, bir kere, sadece bir kere de şikayetçi ol. Zaten Rishi haklı da olsa, haksız da olsa onu destekliyorsunuz siz. Ayrıca siz ne doğru ne yanlış bilmiyorsunuz.
Hayır, öyle değil.
Gerçekten mi? Siz var ya, ne dese o. Sadece peşinden gidiyorsunuz. Neyse, Rishi nerede? Gelmedi mi partiye?
Eğer son kararım buysa ben gidiyorum.
Rishi, senden hiçbir zaman bir şey istemedim. Bu sefer sadece beni anlamanı istiyorum. Purab'a sahip olduklarını böyle vermemelisin. Ama beni anlamıyorsun işte. Anlamak yerine ne karar verdiysen yapacağını ve fikrini değiştirmeyeceğini söylüyorsun. Rishi, karı ve koca birbirine anlayış göstermeli ama sen beni hiç anlamıyorsun. Beni yanlış anlıyorsun. Bana güvenmiyorsun. Ben bu davranışlarına katlanamıyorum artık ve hayatından çıkıyorum. Beni sakın arama, olur mu? Çünkü buna kararlıyım. Gerçekten kararlıyım. Ve uzaklara gidiyorum. Hoşça kal.
Tanuca beni terk edeli 20 gün oldu. O günden beri 100 kere okudum. Kim birini böyle terk edebilir ki? Bunda bile anlaşamıyoruz resmen. Hadi ama Tanuca, seni nerede bulacağım? Nereye gitmeliyim? Bir de beni arama yazmışsın. Nasıl yani? Bilmiyor musun? Sensiz yaşayamam ben. Sensiz yapamam ben. Aptal.
Rishi, hadi oğlum. Tüm basın mensupları burada, misafirler de geldi.
Aa evet, evet anne. Hemen geliyorum.
Yeşil takımını giy. Yeşil renk sana çok yakışıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.